Uzun süre sonra Donsuz Oyunculardan herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bildiğiniz üzere iki haftadır video yükleyemiyorduk. Ee, kusura bakmayın, sınavlarımız falan vardı. iki Haziran'da tekrar başlayacağız. Ee, bu A F K diyeyim daha doğrusu, video yüklemediğimiz süre zarfında e, birçok hedefimize de ulaşmış olduk. beş yüz on altı abone olduk. Görüntülenmemiz arttı. on beş bin beş yüz otuz dört oldu. Herkese teşekkür ediyoruz, bize yardım ettiğiniz, desteklediğiniz için. Süper bir geri dönüş için İbrahim'le birlikte fikrimiz olan, e, bir şey, projeyi hayata geçirdik diyelim. Video programı hazırladık. Pazartesi günleri Survival Games, Salı günleri The Homes, Perşembe günleri Minecraft Buzlu Survival, Cuma günleri rastgele bir video, Pazar günü ise Minecraft Mini Games videoları yedide kanalda olacak. İki hafta sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.